Yolculuğumuzun yeni bölümünden herkese merhaba. Şu an Merzifon'dayız. Bir önceki bölümü Amasya'da bitirmiştik. Amasya merkezden sonra Çorum yoluna devam edebilmemiz için Merzifon'a geldik. Buradan da direkt e, Çorum istikameti üzerinden Sungurlu ve Kırıkkale'ye doğru devam edeceğiz. Sabah şu an saat dokuz. Hava serin ama güneş açtı. Dün tamamen bulutlu ve soğuk bir hava dedik. Şu anda soğuk aslında sabah erken saatler olduğu için. Ama birazdan ısınacağımız için birazcık daha böyle ince giyindik. Umarım bize kötü bir sonuç getirmez. Benim boğazlarım şişmişti hatırlarsınız. Ee, hala da boğazım şişik. Bugün evinde kaldığımız arkadaşımızın babası bana taş köprü sarımsağı yedirdi. Çiğneyerek çiğneyerek şu an kokusu gelmediği için çok şanslısınız. Umarım boğazıma iyi gelir de rahat rahat bu yolculuğu yaparım ve hastalık artmaz benim için. Tek temennim o. Bakalım şimdi yolculuğumuz başladı Çorum'a doğru. Milli mücadelede bazı komutanların korunmasına, ee, İstanbul hükümeti tarafından tutuklanmasını engelleyen birkaç önemli insan var Çorum'da. Oraya vardığımızda onları da anlatacağız. İstikametimiz Çorum. Yolculuk başlasın. Şu an Merzifon çıkışındayız. Size bir ufak bir tüyo vereceğim. Şimdi böyle suyu alıyoruz. Yarısını boşaltıyoruz. Üstüne soda koyuyoruz. Bu sodanın tabi gazını alıyoruz. Gazsız bir şey hale gelecek şekilde mineralli su yapıyoruz. Çünkü e, yolda giderken biz mineral kaybediyoruz. Terledikçe tuz ve minerallerimiz azalmaya başlıyor. Bunu da sodayla dengeleyebiliyoruz. O yüzden böyle sabah yola çıkarken ilk bu tip karışımlarımızı hazırlıyoruz. Yanımıza alıyoruz ve yol boyu bizi o götürüyor. Yol boyunca sodalı sular içiyoruz. Böyle de bir e, durum var. iki üç tane de atıştırmalık alıyoruz yanımıza. Yol boyunca devam edeceğiz. Birazdan da yola çıkıp Çorum'a doğru devam edeceğiz. Bu tüyoyu da vermiş olayım. Yapacak olanlar varsa böyle bir şey de aklında bulunsun.
Şu an Çorum'a giden yolda karşılaştığımız en dik bayırdayız. Saatteki hızımız ortalama altı kilometreye kadar düştü. Şu an neredeyse yürüme hızında pedal çeviriyoruz. Vitesimiz artık sonda. Ve çıkamıyoruz ve rüzgar mukavemeti var. Epey zor bir çıkış olacak. Umarım tepeye hız kesmeden çıkabiliriz. Epeydir tırmanıyoruz. Son iki yüz metredir de birinci vites yetmiyor artık. Ve rüzgar iyice bizi geri ittiriyor. Az kaldı. Dayanacağız. Şu an mola verdik. Artık bacaklarımız beton oldu. Burada da bir yer vardı. Abi bize çay ısmarlamayı teklif etti. Çok kötü durumdayız şu an. Bacaklarım şişti yani şu an beton gibi acayip gerildi. O bayırı çıkmak çok zordu. Şimdi birazcık güneşte şey yapacağız. Rüzgar vuruyor diye rüzgarlığımızı giymiştik ama şimdi tekrardan çıkartacağız. Birazcık terimizin üstümüzden çıkması lazım. Güneşe koyacağız böyle. Duracak.
Adamın dibisiniz.
O tarafa geleyim ben de. Masaya koyabilirsin abi.
yirmi dokuz Ekim'de yola çıktık.
Allah helal olsun.
on Kasım'da Anıtkabir'de olacağız inşallah. Samsun'dan başladık. Ee, Kavak, HAVZA, Merzifon'da mola verdik. Amasya'ya gittik geldik bir. Şimdi de Ankara'ya kadar işte nasipse. O
Evet, çay molamızı verdik. Yanında da tatlımızı yiyeceğiz. Birazcık enerji almamız lazım. Afiyet olsun. Çorum'a az kaldı. Bakalım kaç kilometre kalmış.
Bir metre kazıyor, kimse boyu demedi.
Az kilometre dediğim yani az gittik daha.
Yok biz değil.
Bakalım. Şu an yolculuğumuzdan şuradan Merzifon'dan başladık. Ve yolun üçte birini falan gelmişiz. Şimdi kaç kilometre kaldığına bakacağım. altmış üçten kırk beş kalmış geriye. İyi. Bayağı gitmişiz. Bir on sekiz kilometre gelmişiz.
Bir yokuş.
Ve yokuş geldik bir kısmına. Bakalım daha yokuş var mı? Göreceğiz. <laughs> Çay molamız sona erdi. Şimdi e, diğer bir bayıra daha başladık. Çorum'a kırk kilometremiz var. Ve üç e, tane de güzel şöyle tazesinden kocaman bayırlarımız varmış. Onları da öğrendik. Tabi bu bayırların inişleri de var. İnişli çıkışlı olacak. Yani sanırım kalan kırk kilometremizin bir on beş on altı kilometresi bayır olacak ne yazık ki. Birazcık zorlayacak bizi. Saat şu an on iki. Umarım ee, dört gibi falan Çorum'da oluruz. Umarım yani. İnşallah öyle olacak. Hadi bakalım. Başladık savaşmaya. Yavaş yavaş bayır çıkıyoruz. Teşekkürler. Şu an aşırı rüzgar ve bayırın aşırı dik oluşundan dolayı artık direnemedik. Şu an indik bisikletten. Bisikletlerimizi elimizde çıkartıyoruz. Bayağı dik bir yokuş var şu an. Bakalım buraya mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde yürüyerek geçmeyi planlıyoruz. Umarım çok fazla vakit kaybetmeyiz. Rüzgar çok ciddi ittiriyor geri. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Yayan niye gidiyorsunuz? Yorulmuyorsunuz mu?
Yani bununla çıkamadık. Çok rüzgar var şu an.
He.
O yüzden gidemedik.
Nereye gideceksiniz böyle?
Biz böyle Çorum'a gidiyoruz bugün.
Ondan sonra e, Aypaşa'nın böyle gider. Ondan sonra gider ama şey var.
İşte yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz yani.
İyi hayırlısı.
Sağ olun. İyi günler.
Hadi güle güle. Hayırlı yolculuklar.
Şu an rüzgarlı bir yolun ortasında kuru yemiş molası verdik. Birazcık kalori almamız gerekiyor. Üzüm, fıstık ve badem var içinde, karışık kuru yemiş, fındık bile. Ondan yiyorum şu an. Ve bunlarla kalori alıyoruz. Enerjimizi yüklemeye çalışıyoruz.
Adem Bey, bir bayırı daha açtık. Duygularınızı alabilir miyiz?
Daha önümüzde çok bayır var kanka. Rüzgar karşıdan geliyor. Bayırlarımız var.
Son otuz sekiz kilometremiz.
Evet. Hava çok soğuk. Bayağı soğuk.
Bir de güneş de gitti, bulut var. Böyle dağların en tepesinde gibi bir yerdeyiz yani. Umarım daha fazla yükselmeyiz. Alçalmayız da en azından. Çünkü bir çıkışta alçal.
Ya abi düz gidelim. Bak yokuş da olmasın işte düz gidelim ya. Vallahi razı.
<laughs> Ah.
Oh.
Hadi bakalım, devam. Şu an Çorum'a otuz beş, Ankara iki yüz seksen beş kalmış. Rüzgar mukavemeti çok hızlandı. Yani yarı yarıya enerjimizi kesiyor. Hızımız yarı yarıya düşüyor. Çok zor bir bayırdan çıkıyoruz. Çorum'a ulaşınca yani bayram yapacağım. Eminim daha zor yerlerde göreceğiz. Özellikle Elmadağ çıkışı için çok ciddi uyarılar alıyoruz. Ama direneceğiz, aşacağız, Ankara'ya varacağız. Bugün her geçen günden daha da zorlu ve yorucu bir gün. Sadece yolculukla yolda değil, rüzgarla ve soğukla savaşıyoruz. Soğuk inanılmaz fazla. Üstümüzde hep terliyoruz. Ee, hasta olabiliriz. Benim boğazım zaten şiş. Ama iliklerimize kadar bu yolculuğun nasıl olduğunu, nasıl zor şartlar altında savaşın kazanıldığını, bunun yazının kışının sürekli olduğunu daha fazla anlayıp daha fazla anlatabileceğiz. Şu an bayır aşağı bir noktaya geldik. Bayır aşağı dahi olmasın istiyoruz. Buz gibi on dört on beş derecelik bir hava var. Ve rüzgarla birlikte bu yedi sekize kadar düşüyor. Şu an ee, bayağı bir acı çekerek ellerim donarak gidiyorum. Ama bunu aşacağız. Ah. Umarım çok kötü duruma düşmeyiz, hasta olmayız. Umarım iyi oluruz. Gençler, ellerimiz ayaklarımız don-, dondu. Ve son bayırımız kalmış artık ve çay bulduk. Isınacağız şimdi ve bir sürü bir şey aldık. Çok karnımız acıktı yolda. Çok kötüydü. Şimdi onları yiyeceğiz. Sonra yola devam. Çayı <laughs> afiyet olsun bize.
Söylenene göre son dik bayırı çıkıyormuşuz. Yarısına kadar bisikletle geldik ama artık yürüyoruz. Az kaldı, çok değil. Işık görünüyor gibi. Eğer burayı gerçekten de son yokuşsa çok mutlu olacağım. Son on yedi on sekiz kilometremiz kaldı. Şehre kadar. Bayır aşağı dediler. Ben halkın hiçbir adres tarifine güvenmiyorum. Çünkü çok farazi konuşuyorlar. Yanlış yönlendiriyorlar. Umarım başka bayır yoktur. Umarım bu video mutlu biter bugün. Bahsedilen bayırın en üstüne geldik. Umarım buradan sonrasında başka bir bayır daha çıkmayız. Ben de gayet mutlu bir şekilde gülümserim, o arkadaşa da kızmam. Hadi bakalım, umarım bu yolun sonu Çorum. Hayır, sonra kızınca kızdı oluyor. Şu an tekrar bayır çıkıyoruz biz ya. O bayırdan sonra yani çok dik bir bayır değil ama full bayır aşağıda değil. Biz şöyle yüzde bir iki eğimli bayır çıkıyoruz şu an. Yine yanıltmadı insanlar. Kendi kafalarına göre farazi konuşup he bayır aşağı dedi ama arabaya göre herhalde. Dümdüz yol, hatta dikine bile bir bayırlığı var. Umarım daha fazla yükselmeyiz. Ve ben çok sinirleniyorum böyle şeyler olunca. Neyse, artık yolumuza devam edeceğiz. O meşhur son bayıra geldik. Görünüyor mudur bilmiyorum ama bu yolun sonunda. Adem, görüşün ne bayır hakkında?
Abi şu ana kadarki en top. Bütün yolun iki tane top nokta var. Biri Elma Dağı, birisi de bu uçuş. bin iki yüz elli metre.
Evet. En ciddi çıkışımız şu ana kadarki karşımızda duruyor. Bölüm sonu canavarı gibi. Gerçekten gitmeye ayaklarım çekiniyor yani. Ama bütün skilllerimizi kullanıp yeneceğiz. Katlı bir de ya. iki katlı bayır. Böyle bir şey olamaz. Tam bölüm sonu canavarı.
Yokuş bitiyor, tam bitiyor diyorum, bir yokuş daha çıkıyor abi.
Evet. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Zorlu bayırın en üstüne doğru sürüyoruz. Az kaldı. Ama çıkmakta çok zorlanıyoruz. Artık bacaklarımız tükendi. Ah. Manzaramız çok güzeldi. Size burayı göstermek istedim.
Ah! Hadi.
Biraz böyle dinlen.
Evet.
Devam edelim.
Evet, Adem de geldi. Arkadaşlar Çorum'a böyle zorlu, ilginç, farklı, bizim sınırlarımızı bayağı zorlayan, yani bu yolun anlamını bayağı da bir anlamlandıran çok zor bir yolculuk yaptık. Bugün Merzifon'dan çıkıp e, altmış üç kilometre yol yapıp, bunun büyük çoğunluğu bayır olan bir yolculuk yapıp Çorum'a geldik. Ee, çok yorulduk ama yine de değdi, mutluyuz. Kendi sınırlarımızı da açtık. Hem e, eski zamanlarda çamur yollardan, balçık yollardan, e, yarı yarı, yarı bozulan e, arabalarla yapılan irtibatlar, bir sürü sıkıntıların içinde yapılan bütün e, çabaların bir kısmını anlama fırsatı olduk. Tabii ki de onun aynısını anlayamayız ama biz asfalt yoldan bisikletimizle birçok e, sıkıntı çekerek geldik. Umarım bunlar, bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Bu bölüm birazcık daha yol üzerine oldu. Bir sonraki bölümde görüşmeden önce burada öğretmen evinde kalacağız Çorum'da. Bir arkadaşım ayarladı sağ olsun. Ee, her akşam farklı bir şekilde bir yerlerde konaklıyoruz. Bu da bize o şehirlere giderken ki e, tadı veriyor. Daha önceden biz bunların parasını ödeyerek kalmak istemedik. Çünkü Kurtuluş Savaşı dönemindeki gibi o şehre giden herkes kim giderse onu şehrin ahalisi ağırlarmış. Biz de bunu yaşatmak adına birazcık da olsa oranın insanlarıyla, gerekirse mülki amirleriyle, gerekirse halkıyla bunu yaparak e, yola devam ediyoruz. Sonraki günlerde yarı yollarda kalabiliriz. Böyle şehir merkezlerine düşmeyebiliriz. Bakalım hangi köylerde, hangi yollarda, nerelerde kalacağız bundan sonraki gecelerde. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bölümün sonunda böyle oldu. Adem Bekdemir, Furkan Kumkaya. Güle güle.